Yurdun dört bir yanında şu sıralar lavanta için hasat vakti. Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde lavanta bahçeleriyle ünlü Kuyucak köyünde de sezon başladı. Mor renkli, birbirinden gösterişli lavanta bahçeleri yerli ve yabancı tatilcilerin uğrak yeri haline geldi. Lavantanın o köye geliş hikayesi de bir hayli ilginç.
Bu ota kim bakar bizim köylülerimizden falan. Şimdi binlerce turist, e, hem yerli hem yabancı turist ağırlıyoruz.
Bu ota kim bakar diyenler şimdi bakmaktan gözlerini alamıyor. Isparta'nın lavanta bahçeleri binlerce kişiyi misafir ediyor.
Özellikle merak ettiğimiz için geldik. Bayağı da güzel bir manzarayla karşılaştık.
Kuyucak Köyü sakinleri ilk başlarda ota kim bakar diye düşünüyordu. Öyle olmadı. Her geçen yıl ilgi bir kat daha arttı. Yalnızca bir aylık süre içerisinde mor rengi barındıran işte bu bahçeler binlerce tatilciyi, turisti ağırlıyor.
Allah'ın otuna kim gelsin, kim fotoğraf çekimi yapsın diyorlar. iki bin on altı yılında ise köyümüz gerçekten müthiş bir tanıtım atağına kalkarak, e, Lavanta Kokulu Köy adı altında bir proje düzenleniyor ve tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya Lavanta Köyü duyuruluyor.
Sadece bu bahçeye lavantayı görebilmek, o kokusunu alabilmek için bir ayda yirmi bin kişi geliyor.
Gelen misafirler hem anı biriktiriyor hem de lavanta topluyor.
Geçerken lavanta bahçelerine uğramak istedik. Güzel fotoğraflar çekinmek için. Durduğumuz durağımız çok güzel.